Hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler amcacığım. Mübarek Ramazan ayının artık sonuna doğru gelmiş bulunmaktayız. Bu son günleri siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Allah çok güzel değerlendirdik. İyi geçiyor Ramazanımız, Allah'a çok şükür.
Ben bir defa Bursa'dan geliyorum, misafirim. Allah razı olsun, çok güzel geçiyor. Mübarek ay, mağfiretten ve günahlardan arınma günlerine geçtik. Yüce Rabbim hepimizi affeylesin.
Amin. Şunu da sormak istiyorum efendim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 günü, 10 akşamı arayınız diye buyuruyor.
Gününde arayınız.
Evet. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl ibadetlere yöneliyorsunuz?
Biz normal ibadetlerimizin dışında Cenab-ı Allah'ın emrettiği şekilde biraz daha fazla ibadetler yapıyoruz. Nafile namazlarımızı kılıyoruz. Yüce Rabbim bizleri hepimizi affetsin.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Güzel değerlendiriyorum. Ramazan herkese de nasip olmaz ya.
Neler yapıyorsunuz peki bu son günlerde?
İbadetle geçiriyoruz son günlerimizi.
Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Son günlerindeyiz artık. Bu son günleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Son günlerimizde toplama günlerimiz oluyor. Bunları bol bol namaz kılarak, Kur'an okuyarak, işten artı zamanlarımızda da camilerde güzel insanların sohbetlerini dinleyerek ve gece namazları kılarak değerlendiriyoruz.
Peki efendim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın son 10 günü olduğunu.
Tek günlerinde olduğunu bize söyledi.
Evet. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Son 10 gün kalarak işten genelde izin almaya çalışıyoruz. Evimizde ne diyor ona şey tam biraz heyecanlandım.
Estağfurullah. Yani namazlar kılınıyor değil mi?
Evet, gece namazları ve tek günlerinde bol bol Türkiye'mize, İslam alemine dua ediyoruz.
İbadet yapmaya çalışıyoruz. Hayra sanat elimizden geldiği kadar imkanlar dahilinde yapmaya çalışıyoruz işte. Ne bileyim.
Peki Ramazan'ı genel olarak değerlendirecek olursak Ramazan sizin için nasıl geçti? Kolay mıydı? Zor muydu?
Kolay. Ya din için başka gidecek yerimiz yok ki. Onun için Allah rızası için ne yapabilirsen onu yapacaksın. Yani bu işin zor olmaz ki ya. Gidiyorsun Filistin'in programını seyrediyorsun. Adam toprakların içinden pirinç ayıtlıyor yani. Ya biz var ya biz iyi günlerimiz. Allah bugünü arattırmaz inşallah da. Yalnız biz zıvanadan çıktık. Ben 65 yaşındayım. Biz zıvanadan çıktık ya. Allah sonumuzu hayreder inşallah.
Peki efendim, son olarak şunu da sormak istiyorum. Tabii ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'nin özellikle Ramazan'ın son 10 gecesi olduğunu işaret etmiş. Siz bu son 10 günü nasıl değerlendirirsiniz? Neler yaparsınız?
Elimden geldiği kadar gecelere kalkıyorum, namaz kılıyorum. Elimden geldiği kadar işte. Niyet ediyorum, orucumu tutuyorum. Öyle tarihi Güzel yerlere geliyorum, maneviyat olan yerlere. İşte boş kaldıkça emekliyim zaten kendim. Gezmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar yani.
Efendim mübarek Ramazan ayının artık son günlerindeyiz. Biraz da buruklaştık tabii ki Ramazan ayından ayrılacağımız için. Siz bu Ramazan'ın son günleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Valla işte elimizden geldiği kadar ibadetlerimizi yapıyoruz. Abdestimizi yapıp namazımızı kılıyoruz. Teravihlere gidiyoruz. Camilere işte başka değil. Yani Ramazan böyle yani işte. Orucumuzu tutuyoruz Allah'a şükür olsun. Aa, şu mübarek yeri Allah Teala getirdi, nasip etti. Geldik duamızı ettik. Ne için geldik? Allah rızası için geldik. Yani ne yaparsan Allah rızası için yapman lazım. Mükafatını alırsın yani.
Peki genel manada Ramazan ayını değerlendirecek olursak sizin için Ramazan ayı nasıl geçti?
Çok güzel geçti Allah'a şükür olsun. Gayet güzel geçti, rahat geçti yani. Bu mevsimde Ramazan oruç tutmak yani problem değil ki yani. O kadar kolaylığı var yani Allah Teala'nın. Yeter ki sen sabretmesini bil yani.
Nefsine hakim olmasını bil değil mi?
Nefsine hakim olursan, sabretmesini bilirsen Allah kolaylığı her yerde verir yani.
Peki efendim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın son 10 gecesi olduğunu işaret etmiş. Siz bu son 10 gecede özellikle neler yapıyorsunuz?
Son 10 gün gecede belli bir saat var. Allah'ın bir emri var. O saati yakalarsan Allah inşallah günahları affediyor yani. Böyle bir durum var yani.
Yani dua etmekle ibadet etmekle mi geçiriyorsunuz?
Aynen. Duayla başka yani Allah'ın rızası için dua etmekle, ibadetle, abdestle, namazla geçiyor günümüz. Başka bir şey değil yani.
Ramazan'ın son günlerde çok mutluyuz. Bugüne yetiştik, Allah'ımıza şükürler olsun. Ben aslında Bingöllüyüm. Buraya geldik, ziyarete geldik. Çok çok güzel bir şey oldu.
Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz.
Bütün İslam alemine hayırlı olsun. Bütün devletimizi, milletimizi kazadan, baladan inşallah hayırlı olsun.
Efendim peki buranın maneviyatını nasıl buldunuz?
Maneviyatı ben tabii dışarıdan geliyorum. Dışarıdan geldiği için de sürekli ara sıra ziyaretine geliyorum. Çok güzel bir duygu. Yani güzel bir şey. Güzel bir an.
Teşekkür ederiz. Son olarak şunu da sormak istiyorum. Genel manada Ramazan ayını değerlendirecek olursak siz zorlandınız mı? Sizin için Ramazan ayı nasıl geçti?
Ramazan ayı zorlama hele bu şeyde zorlamayla bir şey yok. Ben kendim de çalışıyorum. Ondan sonra da Ramazan ayı çok güzel bir şey getirdi. Ramazan ayı bereketli bir aydır. Çok güzel bir aydır. Yani rızkı çok geniş bir aydır. Mutluyuz yani şu anda.
Allah bizim için iyi geçiyor. Allah İslam alemine, Müslüman tüm dünya alemine hayırlı uğurlar eylesin. Hayırlı nasip, hayırlı kısmet. Allah dinimizden, milletimizden her türlü yalnız Gazze'deki olan zulüme sessiz kalıyor Türkiye, İslam alemi.
Bu var.
Peki efendim, tabii ki mazlum coğrafyada insanlarımız, Müslümanlar özellikle çok büyük ızdıraplar çekiyor.
Tabii gayet.
Yani özellikle bu Ramazan ayında sizin de söylediğiniz gibi Gazze'deki insanlar çok büyük zorluklar çekti. Onlar için neler söylersiniz, neler
Neler İslam alemi birlik ve dirlik, birlik ve iri olacak, diri olacak. Yani sen burada yani oradaki insanları unutmayacağız. Elimizden geldik esas. Fitre, sadaka, fitre oralara göndereceğiz. Sesimizi yükselteceğiz. Ama maalesef cılız kalıyoruz. Çok cılız kalıyoruz.
Peki bu cılızlığımızın sebebi sizce nedir? Birlik olmayışımız mı?
Birlik olmayışımızın.
Tabii bu son günleri ibadetle geçirmemiz gerekiyor. Zaten yapmış olduğumuz farz ibadetlerin haricinde nafile ibadetlerle daha da güzelleştirmemiz gerekiyor.
Peki efendim,